Herhangi bir engel yok. Tel takılı.
Tel takılı.
Tel takılı.
Hı?
Uçuşa hazırım hocam.
Okey. Evet Doğancığım. Kumanda bende. Kalkışımızı yapalım. Dersimizi çalışalım. Ondan sonra da inişimizi yaparız. Helikoptere bakıyoruz. Sol tarafta zaten bilgisi var. Gelen planörü var mı? Diğeri nerede?
Arkada hocam.
Okey. Winch Papa Echo Juliet dağ tarafında kalkış için hazır. Biz o gelmeden hemen kaçarız. Zaten saat on iki. Tel gerildi. Dogan düz uçuşu anlatmıştık değil mi sana?
Evet hocam.
Tamam. Karşıda büyük bir sera var, görüyor musun?
Evet.
Oraya doğru düz uç. Kumanda sende. İlk dikkat etmen gereken neydi? Ufuk hattı.
Evet.
Şu anda ufuk hattı takibin kötü. Süratin düşüyor. Hayali ufuk çizgin gerçek ufuk çizginin üstüne çıktı. Ne yapman lazım? Lövye ileri. Önce iki ufuk çizgisini birleştirelim. Sürat saatine dikkat et. Bak daha yeni yerine geliyor. Geç bilgi verdiği için. Lövyeyi biraz daha öne doğru bastır. Ufuk hattını şu pozisyonda görmen lazım. Bak gördün mü?
Gördüm.
Lövyeyi geriye doğru çekme yani. Sonra dikkat edeceğin şey.
Evet.
Yatış veya sapma olursa düzeltmek için ne yapacaksın? Lövye direksiyon. Bak sürat düşüyor. Sürat düştüğü anda lövyeyi hemen ileriye doğru bastır. İleri ileri. İleri. Geri değil. Sağdan dönelim beraber. Bak karşıda bir sera daha var. Parlıyor. Oraya doğru düz uç.
Evet hocam.
Kumanda sende. Yatışı gördüğün anda hedefe doğru hem pedal hem lövyeyle kumanda ver ki burun hedefe doğru gelsin.
Düzeltmenin zamanında yap yani. Bak sadece lövye yaptığın için burunda gezme var. Yapman gereken doğru kumanda şu, birlikte. Hedefe doğru hem pedal hem lövye. Hedefe gelince de ortalayacaksın. Gördün mü? Pedalla lövye aynı anda hareket edecek. Lövye direksiyon koordine bu. Sen de devam. Aynı hedefe doğru uç. Çok güzel. İşte bu. Aferin Dogan, gayet iyi. Ufuk takip böyle olacak işte. Güzel. O tek minareyi görüyor musun? Oraya doğru uç. Beraber kumanda. Sağdan dönelim. İrtifamız bayağı düştü. Onun için döndürdüm seni. Beyaz çatıda bir bina var. Görüyor musun karşıda? Evet. Oraya doğru uç sen de. Sürat, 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 sürat. Sürat. Hemen lövye ileri. Geç kalmayacağım. Hedefe doğru. Lövye direksiyon. Hedefe gelince ortalayacağım. Uzun süre oyalanma öyle yatışta, tamam mı? Çok güzel. Kumanda beraber. Alçalalım. Şimdi derste anlattığım palyeler. Yere yaklaşık beş on metre kala. Spoiler üçte bir pozisyonunda. Toplayışlara başlıyoruz. bir. Planör çöküyor. iki. Bekliyorum, çöküyor. üç. Bekliyorum. Ana teker şimdi yere koyacak. Koydu. Hemen spoiler açtım. Lövye olduğu yerde tuttum. Tekerlek freni çektim. Burnum inci gösteriyor. Hız sıfır olduğunda Dogan yavaşça lövyeyi sola doğru bırakıyor.